Şimdi Fondaş Medya'yı bir konuşalım. Bu Fondaş Medya'nın tarifini yapman ama
Fondaş lafı kim çıkardı bilmiyorum. Yani bir gazeteci çıkardı koydu. İlk kaynağı neresi bilmiyorum.
Soner Yalçın çıkardı.
Soner Bey mi çıkarmış?
Ama kimsenin gözünün yaşına bakmadı. Fonlanıyorsunuz lan dedi.
Evet.
Fondaş Medya şeyini, ifadesini Türk medyasını kazandıran Soner Yalçın oldu.
Evet, evet. Tamam. Şimdi fondaş hikayesi şu. Elon Musk'ın başına geçtiği devlet departmanıyla ortaya çıktı. Dün söylemiştim. O USAID adlı Amerikan Kalkınma Ajansı'nı Amerika Birleşik Devletleri kapatma kararı aldı. Trilyon dolarlık bir bütçesi var. Dünyanın çeşitli yerlerindeki sivil toplum kuruluşlarına ve dünyanın çeşitli yerlerindeki efendim muhalif kuruluşlara ve gazetelere, kendi fikrine yakın gazetelere, basın mensuplarına para veriyor ama öyle böyle paralar değil.
Hı hı.
Bunlar hani 15-20 bin dolarlar düzeyinde değil. Artık 100 bin, 300 bin, 500 bin dolar, milyon dolarlar düzeyinde. Doğrudan ve daha çok muhalif partilere, teşkilatlara veriyor. Öncelikle bu o vakfa veriyor. Yani hep Soros, Soros, Soros diyoruz ya. Bu USAID Soros'un finansörü. Soros'a parayı veriyor yani. Parayı da Amerikan halkından alıyor yani. Amerikan bütçesinden. Büyük para, çok trilyon dolarlar. Soros da getiriyor, dağıtıyor. Kimlere dağıtıyor? İşte çeşitli medya kuruluşlarına. Bunların arasında Reuters bile var bak. Reuters bile ortaya çıktı.
Tamam alabilirsin diyor da benim o parayı alabilmem için nasıl bir politik yayın yapmam gerekiyor? Bir. Ne yapmam gerekiyor?
Şimdi kaba bir tabir var. Kimse kusura bakmasın. Bir atasözüdür. Gavurun ekmeğini yiyen gavurun kılıcını sallar derler.
Öyle mi oluyor?
Ama bu ataların sözü işte. Atalar böyle demiş. Yani ekmeğini kim?
Yani elin gavuru durup dururken
Şimdi sana niye para versin? Ha, öyle diyelim.
ya da bana niye para vermiyor da yani şeye mesela yazmış adam nereye?
Ya da sana niye vermiyor öyle diyelim. Ha.
Anadolu Kültür Derneği, Hrant Dink Vakfı, Filmmor Kadın Kooperatifi, 140 Journals, Mezopotamya Vakfı.
Çok var. Tabii.
Mezopotamya Vakfı
Tabii. Yo, Anadolu kültürü şeyin, Kavala'nın şeyidir zaten.
evet, Serbestiyet, Hafıza Merkezi, Sivil Sayfalar.
Kavala. Evet, evet.
Abi bir şey merak ediyorum. Yani bu kadar site, Medyascope'a ne zaman biliyor musun? Bu 2022 476 bin dolar para vermiş.
Evet. Medyascope toplam 10 milyon dolara yaklaşıyor aldığı para. 10 milyon dolar, dikkatinizi çekerim.
Yani niye versin abi? Ben mesela Medyascope'u ben sen biliyoruz da yani Ruşen Çakır'ı biliyoruz.
Bir YouTube kanalı mesela. Evet. İzlenirliği ne? Kim biliyor?
Kim biliyor?
Kim biliyor? Ya da topluma
Abi Serbestiyet diye bir site var mesela. Kim biliyor?
kim biliyor?
Ya da Doğan Akın ben biliyorum, tanıyorum. Yani Doğan Akın birdenbire 100'e yakın yazar, çizer, çalıştırmaya başladı. Devasa o nasıl oldu?
Tamam. İşte bu Amerikan parası, bu Avrupa Birliği parası.
Şimdi bunu mutlaka konuşmamız gerekiyor. İzleyicilerimiz bize mesaj atıyor. Diyor ki arkadaş, siz bize diyorsunuz ki yarın konuşalım <laughs> ama yarını unutuyorsunuz diyor.
Ha, yarın gelmiyor.
Yani mesela Fondaş Medya'yı kaç defa konuşalım dedik, yarın dedik, yarın dedik ve bana mesajlar geldi. Abi ayıp oluyor yani. Biz sizi dinliyoruz. Ne güzel de bir konuyu başlık veriyorsunuz. Hani konu nerede? Şimdi Fondaş Medya'yı bir konuşalım. Bu Fondaş Medya'nın tarifini yapman ama çok hızlı gidelim. Çünkü bugün o konuyla ilgili çok malzeme var.
Tamam, hızlı hızlı yapalım. Şimdi fondaş lafı kim çıkardı bilmiyorum. Yani bir gazeteci çıkardı, koydu. İlk kaynağı neresi bilmiyorum.
Soner Yalçın çıkardı.
Soner Bey mi çıkarmış? Tamam.
Şimdi orada şöyle bir şey söyleyeyim. Oda TV mesela kendine yakın olan isimlerin, kendine yakın solcu hepsi yani aynı mahallenin insanları. Ama kimsenin gözünün yaşına bakmadı. Fonlanıyorsunuz lan dedi.
Evet.
Fondaş medya
Evet, evet.
şeyini, ifadesini Türk medyasını kazandıran Soner Yalçın oldu.
Tamam o zaman demek ki
Ama kendisi bugüne kadar mesela fon almamış.
yok, almadığını biliyoruz Oda TV'nin. Zaten yani şöyle hani biliyoruz derken zaten bizim ulaşabildiğimiz bilgiler açık kaynak bilgileri, sadece onlara ulaşabiliyoruz.
Bravo.
Şimdi fondaş hikayesi şu. Elon Musk'ın başına geçtiği devlet departmanı ile ortaya çıktı. Dün söylemiştim, o USAID adlı Amerikan Kalkınma Ajansı'nı Amerika Birleşik Devletleri kapatma kararı aldı. Trilyon dolarlık bir bütçesi var. Dünyanın çeşitli yerlerindeki sivil toplum kuruluşlarına ve dünyanın çeşitli yerlerindeki efendim muhalif kuruluşlara ve gazetelere, kendi fikrine yakın gazetelere, basın mensuplarına para veriyor ama öyle böyle paralar değil.
Hı hı.
Bunlar hani 15-20 bin dolarlar düzeyinde değil artık 100 bin, 300 bin, 500 bin dolar, milyon dolarlar düzeyinde. Yalnız bu USAID denen kuruluş parayı, tabii biz şu anda şeyi görüyoruz. Hasan Cemal'in yazısını görüyoruz ama bu değil tabii yani konumuz. Şimdi o şey yapmayalım.
Evet, bu Hasan Cemal yazısını alalım.
T24 de var tabii o listede yani.
Tabii tabii.
K24 da daha doğrusu o var yani, çok alakasız değil ama şimdi bu kuruluş şunu yapıyor. Önce buradan, burası Amerikan devletine ait bir kuruluş. Amerikan bütçesinden para çıkıyor. Önce Soros'a çıkıyor. Soros'un vakfına çıkıyor.
Hı hı.
NED, NED diye bir kuruluş var. Demokrasiyi Geliştirme Teşkilatı o da. National Endowment for Democracy. Ona çıkıyor. Çeşitli vakıflar var. Chester Vakfı bilmem ne, onlara çıkıyor. Yani biz aslında o USAID'i görmüyoruz. Parayı o doğrudan vermiyor. Doğrudan verdikleri de var ama çok değil.
Doğrudan ve daha çok muhalif partilere, teşkilatlara veriyor. Öncelikle bu o vakfa veriyor. Yani hep Soros, Soros, Soros diyoruz ya. Bu USAID Soros'un finansörü. Soros'a parayı veriyor yani. Parayı da Amerikan halkından alıyor yani. Amerikan bütçesinden. Büyük para, çok trilyon dolarlar. Soros da getiriyor, dağıtıyor. Kimlere dağıtıyor? İşte çeşitli medya kuruluşlarına. Bunların arasında Reuters bile var bak. Reuters bile ortaya çıktı. Hatta çeşitli şekillerde tuhaf tuhaf projeler almışlar. Guardian gazetesi var, BBC var. Bizde de kuruluşlar var. Bizde de kuruluşlar var. İşte biz tabii yasalarımız şeye uygun olmadığı için, bu beyan zorunluluğu bizde olmadığı için Rusya'da beyan zorunluluğu var. Amerika'da beyan zorunluluğu var. Şimdi internet haber, gazeteciler.com ya da Flash TV fark etmez.
Ben şeyi soracağım.
Bir yerden yurt dışından para alacak diyelim.
Gaffar bir şey söyleyeceğim.
Alabilirsiniz diyorlar.
Alabilirsinin, tamam alabilirsin diyor da benim o parayı alabilmem için nasıl bir politik yayın yapmam gerekiyor? Bir. Ne yapmam gerekiyor?
Şimdi kaba bir tabir var. Kimse kusura bakmasın. Bir atasözüdür. Gavurun ekmeğini yiyen gavurun kılıcını sallar derler.
Öyle mi oluyor?
Ama bu ataların sözü işte. Atalar böyle demiş. Yani ekmeğini kim?
Yani elin gavuru durup dururken
Şimdi sana niye para versin? Ha, öyle diyelim.
ya da bana niye para vermiyor da yani şeye mesela yazmış adam bak nereye?
Ya da sana niye vermiyor öyle diyelim. Ha.
Anadolu Kültür Derneği, Hrant Dink Vakfı, Filmmor Kadın Kooperatifi, 140 Journos, Mezopotamya Vakfı.
Çok var. Tabii.
Mezopotamya Vakfı
Tabii. Yo, Anadolu kültürü şeyin, Kavala'nın şeyidir zaten.
evet, Serbestiyet, Hafıza Merkezi, Sivil Sayfalar.
Kavala var. Evet, evet.
Abi bir şey merak ediyorum. Yani bu kadar site, Medyascope'a ne zaman biliyor musun? Bu 2022 476 bin dolar para vermiş.
Evet. Medyascope toplam 10 milyon dolara yaklaşıyor aldığı para. 10 milyon dolar, dikkatinizi çekerim.
Yani niye versin abi? Ben mesela Medyascope'u ben sen biliyoruz da yani Ruşen Çakır'ı biliyoruz.
Bir YouTube kanalı mesela. Evet. İzlenirliği ne? Kim biliyor?
Kim biliyor?
Kim biliyor? Ya da topluma ne?
Abi Serbestiyet diye bir site var mesela. Kim biliyor?
Kim biliyor?
Ya da Doğan Akın ben biliyorum, tanıyorum. Yani Doğan Akın birdenbire 100'e yakın yazar, çizer, çalıştırmaya başladı. Devasa.
Tamam.
O nasıl oldu?
İşte bu Amerikan parası, bu Avrupa Birliği parası. Şimdi yani bu arada bunu yapabilirsiniz yani bir yerden para alıp bir iş yaparsınız. Ama şöyle bir sorun var Türkiye'de. Mesela 140 Journos dedin, adı geçti. Şimdi bu şeyin, bu ekibin, bunu genç bir ekip olduklarını söylüyorlar. Çok da sempatik bir görüntüleri var bu arkadaşların. Ben tanımıyorum kendilerini ama yani verdikleri görüntü, hani dışarıya verdikleri enerji böyle sempatik, güzel bir enerji. İşte videolar yapıyorlar, belgesel çekiyorlar falan. Bunlar para almışlar. Amerika'ya gidip eğitim almışlar.
Şimdi bunlar da olabilir.
Neyin eğitimini abi?
Tamam. Gazetecilik eğitimi. Gazeteciliğin altında sen istediğin... Şimdi Elon Musk diyor ki Amerikan başkanı, hatta Trump da diyor ki o eğitimler gazetecilik eğitimi falan değil.
Ya abicim bir şey. Heh.
Onlar ajanlık eğitimi diyor. Bu Trump diyor. Ben demiyorum onu.
Bravo.
Trump diyor bunu yani. Şimdi bu arkadaşlar neyin eğitimini aldı bilmiyorum ama söylemek istediğim şey şu.
Ve
Asıl kritik nokta şu. Giriyorsun web sitesine. Bu söylediklerim Medyascope'ta, 140 Journos'ta, öbürleri de gir. Bu parayı aldıklarını, bu eğitimi aldıklarını oraya yazmıyorlar. Asıl sorun burada.
ama yardım buradan destek alıyoruz diye mesela ben sabahleyin Medyascope'a baktım.
Yazan da var, yazmayan da var. Medyascope yazıyor olabilir.
Altında yazmış şey, buradan destek alıyoruz.
Eskiden onu da yazmıyordu. Şimdi yazıyor.
Avrupa Birliği fonundan faydalanıyor. Ha şu yazmıyorlardı.
Yazma zorunluluğu var.
Oda TV bu haberi manşet yaptı. Sonra şey çıktı, Ruşen Çakır çıktı. Evet dedi, biz bu parayı alıyoruz. Ondan sonra o aslında eskiden şeye atıyorlardı. Sayfanın gizli bir yerine işte görünsün. Şimdi künyeye koyuyor. Yani künyenin altında biz burada fonlanıyoruz diye yazmışlar.
Evet.
Ve bunu açık açık söyledi. Hiç ayıplamadı da. Ama kardeşim bir dakika ya. Yani niye? Niye? Yani ve niye şimdi iptal edince hepiniz paniklediniz?
Orada çok kritik bir nokta var. Yani iptal edince tabii hani ne denir ona? Kaba tabir mama kesildi.
Mama.
Yani mama kesildi. Paralar nereye gidecek bir de. Şunu da söyleyeyim bu arada. Burada çalışan gazeteciler var. Basın emekçileri falan var. Bunlar öyle ahım şahım paralar falan almıyorlar ha. Öyle bir şey gelmesin insanların aklına. Yani ha tabii.
Aa, bir de o tarafı var.
Yani bunlar adam 100 bin dolarlar, milyon dolarlar almış. Yanında çalışan editör diyor ki ben paramı alamıyorum diyor. Ben diyor düzgün maaş alamıyorum diyor. Böyle örnekler de var yani. Hani şöyle düşünülmesin. Bu bahsettiğimiz basın kuruluşlarında yüzlerce de basın emekçisi var yani çalışan. Onların bu konuyla ilgisi yok. Adam gidiyor gazetecilik yapmaya çalışıyor. Fakat işin başında bir kirlenme var. Şimdi şöyle bir sorun var. Biz bunların nereden ne kadar para aldığını açık kaynaklardan bulamıyoruz, erişemiyoruz. Şimdi Rusya yasa çıkardı. Rusya'nın çıkardığı yasa Amerika'nın taklidi. Amerika'da var zaten. Amerikan yasasını aldı. Rusya dedi ki Amerika yapıyor ben de yapacağım. Arkasından Gürcistan çıkardı. Biliyorsun Gürcistan'da bunlar isyan çıkarttılar. Sokaklara düştüler böyle. O sözde STK'lar falan. Sokaklara çıktılar. O yasa çıkmasın diye. Yasa şu. Diyor ki sen kardeşim diyor yabancı bir devletten para mı alıyorsun diyor. Bunu açık ilan edeceksin diyor. Bu kadar. İlan edeceksin. Bilecek halk diyor. Yani halk şunu bilecek. Ben açtım. İşte K24 ya da medyascope bir şey, Journos, Murnos neyse ona bakıyorum. Orada ha şurada o yazıyı göreceğim.
Diyecek ki bize İsveç devleti para veriyor. Bize Hollanda devleti para veriyor. Bize Amerikan devleti para veriyor. Tamam. Bunu söyle, istediğini yaz. En azından insanlar şunu rahatsız olmayanlar olabilir. Bazı insanlar rahatsız olmaz. Nitekim Ruşen Çakır hiç rahatsız olmadan dedi ki alıyoruz para, ne var dedi. Onu da hala o şekliyle de itibar eden, yani ondan gelen bilgiye itibar eden insanlar da var. Buna bir şey diyemeyiz. Ama pek çok insan da şunu söyler. Der ki ya bir dakika, kaşının gözünün hayrına mı veriyor sana bu parayı? Hadi Özışık para almıyormuş. Ben gider Hadi Özışık'tan okurum haberi. Yani arkasında bir şaibeli ilişki olmayan, parasını kendi kazanan gazeteciye giderim. Ya da Türk şirketiyle çalışan, buradaki bir şirkete bağlı olan, işte mesela televizyonlarımız var. Burası Flash Haber. Flash Haber nereye bağlı? RTÜK'e bağlı. Şimdi burada bir kanun var, yasa var. Yani herhangi bir hata yaptığınızda hesap vereceksiniz. Mali hesap da veriyorsunuz.
Senin yabancı dilin var mı?
Var.
Peki ben sana bir şey söyleyeceğim. Şimdiye kadar nerelerde çalıştın? Gazeteci olarak.
Yani tabii yurt dışında da ajanslarda çalıştım. Ajansta çalıştım tabii.
Çalıştın da o yurt içinde nerede çalıştın?
Yurt içinde işte ABC gazetesinde çalıştım. Bir şey Sol'da çalıştım.
Yani şeyde
Aydınlık'ta çalıştım. Hiçbirinde fonlu bir yerde çalışmadım ama.
yabancı yani adamlarsa mesela ben sana bir şey söyleyeyim.
Fonlu bir yerde çalışmadım.
Hani bugüne kadar muhalif diye kendini adlandıran birçok kişinin yurt dışında yayın yapan yayın kuruluşlarının Türkiye'de temsilcisi olduklarını biliyoruz değil mi?
Tabii.
Nasıl beslenir? Mesela şu anda Özgür Özel'in basın danışmanı olan Yavuz Oğhan
Tabii evet doğru. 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 Evet.
yıllarca neydi, bir radyoda çalıştı.
RSFM. Rus şeyidir.
Rus şeyinde çalıştı.
Rus yayın oluyor.
Ve birçok kişi şu anda oradan besleniyor.
RSFM. RS. Ya şimdi ona da geleyim. Bak güzel bir konu açtın. Hadi Özışık. Şöyle bir durum var. Şimdi siz estağfurullah.
Mesela özür dilerim. Şu anda YouTube yayını yapan çok gazeteci var. Ve gerçekten tırnaklarıyla kazıya kazıya bir yerlere gelmeye çalışan gazeteciler var. Başarılı olanlara da hemen kulp takıyorlar. Ya FETÖ'cü diyorlar, ya yalaka diyorlar. Ya ben bir şey söyleyeyim. Cüneyt Özdemir mesela ya her imkanı var, her imkanı, tamam mı? Fonlar alma imkanı, eşi de Google'da vesaire çalışıyor. Evet, evet. O imkanlardan faydalanmak için önünde müthiş bir fırsat var. Ama Cüneyt Özdemir böyle bir şeyden bu fırsattan faydalanmak yerine kendi tırnaklarıyla kazıyıp bir yerlere gelmeye çalıştı ve iyi de bir yayın yapıyor kendi kanalında.
Ya ama üretilen işten de görmüyor musun onu? Cüneyt Özdemir'in ürettiği şey gazetecilik, haber. Onu üret. Tabii yorum da yapıyor doğal olarak, yani onu yapma hakkı var.
Yapacak abi.
Ama gazetecilik yapıyor.
Ama kimsenin davulunu şeyi tam.
Ama demin saydığımız yerlerden çıkan haberlere bak, bir de yayınlara bak. İkisi arasındaki fark çok bariz görülüyor zaten.
Bugün Medyascope'da şey yazmış, bir haber atmışlar. Elon Musk darbe mi yapmak istiyor?
İşte tabii şu anda tüm dünyada bu fonlardan beslenenler, özellikle dünyanın liberal sol kanadı öyle diyeyim, ayağa kalktı.
<laughs>
Ayağa kalktı. Yani Amerikalılar bu işlerde de en çok solcuları kullandılar. Onu söyleyelim. Yani Soner Yalçın gibi, Aydınlık grubu gibi hani onları ayrı tutalım. Yani öyle solcular da var.
Hayır, Soner Yalçın şu anda istese, abi Soner Yalçın, bak bir şey söyleyeceğim sana.
Bulaşamadıkları onlar da var. Ama çok fazla solcuyu da istismar ettiler bu şekilde.
Bravo. Soner Yalçın sitesi yıllarca kapalı kaldı. Kimin yüzünden? Barış Terkoğlu ve Barış Pehlivan'ı yüzünden. Bir haber attılar. MİT'le alakalı da.
Evet, evet, evet.
Ve ne bir fon, ne başka bir şey.
Tabii.
Şimdi ne destek. Yani ne bir destek.
Tabii.
Ya Soner Yalçın isteseydi fon alamaz mıydı?
Ya siz de alabilirsiniz, ben de alabilirim. İstesek alabilir.
Ben alamadım abi. Nasıl alayım yani? Bana gelip diyecek ki Tayyip Erdoğan'a küfür et.
Yani almanızın yolu, işte almanızın yolu o. Yani gazetecilikten vazgeçmeniz lazım. Bu ceketi çıkarıp başka bir ceket giyeceksiniz. O zaman alırsınız. Bu işlerin başka yolu yok. Şimdi ilginç bir örnek vereceğim. YouTube'da bir kanal var. Bir YouTube kanalı, televizyon kanalı. Dünyada sadece bir ülkede, Türkiye'de görülen bir olay bu. Sadece Türkiye'de oldu. 4 tane büyük devletin devlet yayıncısı birleşti, ortak yayın yapma kararı aldı Türkçe dilinde. Voice of America, Amerika'nın sesi, efendim BBC, İngiliz şeyi devlet kanalı, Deutsche Welle, Alman devlet kanalı, hepsi devlet bak dikkat edersen Alman devlet kanalı ve Fransız kanalı, France 24, o da devlet kanalı. Yani Fransa'nın, Almanya'nın, İngiltere'nin, Amerika'nın devlet kanalları bakın yani TRT gibi düşünün, devlet yayıncıları birleştiler, ortaklaşa bir YouTube kanalı kurdular. Ve bu sadece Türkiye'de oldu. Burada maaşa bağladıkları gazeteciler var. Şimdi ben onlara diyorum ki o arkadaşlara, ya siz gazeteci değilsiniz, siz Alman devlet memurusunuz. Siz İngiliz devlet memurusunuz. Çünkü İngiliz devletinden maaş alıyorsun kardeşim. Yani bunun adı bu. Başka bir manası yok. Bir de bu kuruluşlar yani Voice of America'nın, BBC'nin Türkiye'ye olan bu ilgisine ortak kanal kuracak kadar, ortak YouTube kanalı kuracak kadar. Ve yaptıkları yayınlar da maalesef, şimdi daha lafı uzatmak istemiyorum, çok çirkin videolar falan yayınlıyorlar. Yani konu Tayyip Erdoğan'la kalsa hadi siyaset dersin. Yani artık böyle gençleri çok, mesela gençleri fuhuşa özendirecek bir belgesel yapmışlar.
Ve gazeteciyim diyor.
Ve kabul edilebilir bir şey değil. Gazetecilik ahlakına aykırı. Yani şöyle, fuhuş yapan insanlarla röportaj yapıyorlar güya, o kişi anlatıyor, o bir kişi var diyor ki ben diyor çok iyi para kazanıyorum diyor. Bu akıl alır gibi değil, akıl alır gibi değil. Yani gazetecilik ahlakını tamamen alıp çöpe atıyorsunuz. İnsani vicdanı, ahlakı. Yani gençlere öyle bir şeyi nasıl gösterebilirsiniz YouTube'da? Hiç mi vicdanınız yok sizin? Yani bu koskoca bir ülke. Bir kişi bile sizin anlattığınızdan etkilense, bir hata yapsa, yani yok mu sizin çoluğunuz çocuğunuz yani? Bunu yapmışlar bakın. Bugün YouTube kanallarında var.
Ya şöyle yani bu konuda iyi bir çalışma var.
Sansürü de yok yani. Herkes de erişiyor.
Mesela geçen gün bir tartışmanın içerisinde bulduk kendimizi. İşte Erk Acarer ve Can Dündar'ın bu iktidarın baskısından dolayı yurt dışında olduğunu söyleyen bir arkadaş oldu. Ya diyorum, arkadaş gazeteci diyor bir de.
Bunlar yani Erk Acarer olsun.
Kendisi de itiraf etti, ben BND ile çalışıyorum dedi, Alman istihbaratıyla.
Nasıl yani diyorsun ya?
Kendisi itiraf etti.
Evet.
Canlı yayında itiraf etti. Yani gazeteci arkadaşlarımız da bunları savunmasınlar, yapmasınlar. Yani hele çok yanlış yapıyorlar bence.
Acayip savunuyorlar. Yani
Doğru yapmıyorlar. Yani saygı duyduğumuz insanlar var aralarında. Yani meslektaşlarımız. Bunlarla kendinizi niye siz aynı kefeye koyuyorsunuz?
ya ama bizim de bunları anlatmamız lazım.
Tabii tabii.
Birbirine gazeteciyle şarlatanı birbirinden ayırmamız lazım.
Doğru, doğru. Kesinlikle öyle.
Yani teröristle gazeteciyi birbirinden ayırmamız lazım.
Doğru.
Zaten şöyle, bu programın ana amacı da zaten bu.